Tekirdağ Milletvekili Candan YÜCEER. Buyurun Sayın YÜCEER.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette her toplum refah içinde yaşamak ister. Elbette refahın bedellerinden biri de enerjidir. Ama enerjinin bedeli insan sağlığını tehdit eden kirlilik ve doğa tahribatı olmamalıdır. Tüm dünya artık ekonomi ve ekoloji arasında bir denge kurma telaşına düşmüşken, Türkiye'de iktidarın derdi zeytinlikleri nasıl talan ederim de burayı imara açarım, ormanlık alanları nasıl yağmalarım, nasıl maden ruhsatı veririm, birinci sınıf tarım arazileri üzerine nasıl ÇED olumlu raporu veririm de buraya plastik sanayi kurarım, nasıl nükleer santral kurarım olmuştur. Nereye baksanız bir çevre katliamına, bir ekolojik yıkıma tanık oluyorsunuz. Yasalar doğa talanı için çıkarılıyor adeta. Yaptıklarınıza, yapmak istediklerinize, rahatlığınıza, umursamaz tavrınıza bakınca insan gerçekten şöyle düşünüyor. Acaba yaşayacak daha güzel bir ülke mi buldu bu arkadaşlar da bu kadar rahatlar, bu kadar kendilerinden ve ülkelerinden, geleceklerinden vazgeçmiş diye düşünüyorlar. Rant uğruna, para uğruna suyumuz, havamız, yaşam alanlarımız tehdit altında olduğu bir süreci yaşamaktayız. İşte bunların en tehlikelilerinden biri nükleerdir. Riskin doğası gereği çok büyük olması, kapsama alanının genişliği, zararın uzun süre sonra da ortaya çıkabilmesi, toplumsal ve çevresel maliyetin telafi edilemez olması nedeniyle de başka bir tehditle karşılaştırılamayacak kadar risklidir. Nükleer enerji gelecekteki binlerce yıl için zehirli bir miras oluşturur. Nükleer enerji santralleri binlerce kalacak yıl radyoaktif atıklar üretir. Nükleer enerji santralleri civarında yaşayanlarda lösemi, kanser ve doğumsal anomaliler oldukça fazla görülmüştür. Gene bu santrallerin yanında yaşayan çocukların diş ve kemiklerinde asla bulunmaması gereken tehlikeli maddeler ortaya çıkmıştır. Çernobil'i hepimiz hatırlıyoruz. Peki iktidar böyle tehlikeli, telafi edilemez, geri dönüşü olmayan, yok edici risklere rağmen nükleer enerjide neden ısrar ediyor? Daha güvenli, doğal enerji kaynaklarımız mı yok diye soruyoruz. Hayır, Türkiye yenilenebilir enerji imkanları açısından son derece zengin, özellikle rüzgar, güneş ve jeotermal enerjinin yanı sıra enerji verimliliği açısından büyük bir potansiyele sahip. Ancak bunlar, tüm bunlar nükleer enerji saplantısının gölgesinde kalıyor. Sadece güneş enerjisi potansiyeli bakın yılda üç yüz seksen milyar kilowatt saate eşdeğer iken Bugünkü elektrik tüketimi Türkiye'nin yılda üç yüz otuz milyar kilowatt saat. Hidrolik potansiyelin sadece yüzde otuz yedisini kullanıyoruz. Yarısını bile kullanamıyoruz. Anlaşılan iktidar dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak istemiyor. Enerji maliyetini düşürmek istemiyor. Ülke ekonomisinde kazanç elde etmek istemiyor. Diğer bir soru da şu. Elektrik üretimimiz tüketimimizi karşılamıyor mu? Türkiye'nin enerji santrallerinde yüz bin megawatt kurulu gücü var. Peki en fazla enerji tükettiğimiz anda kaynaklarımızın ancak yüzde elli altısını kullanabilmişiz. Yani kurulu elektrik gücümüz ihtiyacın üzerinde. Nükleer enerji santralleri enerji gerekliliği için olmadığını görüyorsunuz. Nükleer enerji iktidarı söylemlerinde güvenli deniliyor, ucuz deniliyor. İşte artan enerji ihtiyacı var diyor, yoksa karanlıkta kalırız, dünya nükleer kullanıyor gibi güzellemelerle pazarlanmaya çalışıyor ama gerçek ne? Gerçek bu değil. Tehlikeli, pahalı, yakıtı, teknolojisi dışa bağımlı. Ülkemizi yönetenler aslında bu inadı yüzde yirmi otuz tasarruf potansiyeline sahip enerji verimliliği hedeflerini gerçekleştirmede kullansaydı Türkiye bugün çok farklı bir yerde olurdu. Ben şunu söyleyeyim, nükleer enerji gibi milyonda bir risk analizlerinin bile defalarca akademik düzeyde bilimsel yöntemlerle değerlendirilmesi gereken bir konu bu kadar ciddiyetten uzak bir şekilde on iki yıl sonra apar topar buraya getirildiğinden aslında sizin olaya baktığınız ciddiyette ortaya çıkıyor. Ben şunu söyleyeyim, Cennet Trakya'mızda Ergene'yi temizleyememiş, iki bin on altı yılında biten, tamamlanan kirlilik araştırmasının sonuçlarını bile kamuoyuyla paylaşma gereği duymamış, tedbir almamış bir
Buyurun, buyurun.
Bunları bile yapamamış bir iktidarın nükleer santralin ortaya çıkaracağı sorunlardan halkı koruyacağını söylemesi valla hiç inandırıcı değil. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz denir. Evet, sizin de yaptıklarınıza bakınca, niyetinize bakınca, yaşamı ve doğayı tehdit ettiği kesinleşmiş olan nükleer santrallerin karşılanması bir zorunluluk değil, bu politik bir tercihtir. Ve bu tercih ranttan yana, yağmadan yana bir tercihtir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman bu ülkenin toprağına, börtüsüne, böceğine, insanına, sağlığına sahip çıkmaya devam edeceğimizi buradan bir kez daha ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.